Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuza üstler arası geçişle devam edeceğiz. İlk örneğimiz şu şekilde. Ee, A, B ve C sayıları şekildeki gibi tanımlanmış. Buna göre sayıların sıralanması isteniyor bizden. Ee, dolayısıyla inceleyecek olarak, e, inceleyecek olursak verilen sayıları, ifadeleri A'yı iki üzeri beşin karesi şeklinde yazarız. Dolayısıyla bu da iki üzeri ona eşit olmaktadır. B'yi iki üzeri beşin karesi şeklinde tanımlandığından dolayı iki üzeri yirmi beş olarak yazarız. Ve son olarak da C'yi sekiz üzeri yedi olarak tanımlamış sorumuz. sekiz üzeri yedi dediğimiz ifade aslında sekiz iki üzeri üçe eşit olduğundan iki üzeri üçün yedinci kuvvetine eşit olacaktır. Dolayısıyla üstleri çarpacak olursak da ifadenin sonucu iki üzeri yirmi bir olacaktır. Gördüğünüz gibi tabanlarımız eşit. Dolayısıyla üstü büyük olanın daha büyük olması gerektiğinden dolayı ne diyebiliyoruz arkadaşlar? B büyüktür, C büyüktür, A şeklinde tanımlayabiliyoruz ifadenin sonucunu. Birinci sorumuz şu şekilde. A'yı beşin kübünün dördüncü kuvveti, B'yi beşin altıncı kuvvetinin karesi ve son olarak da C'yi yirmi beşin beşinci kuvveti olarak tanımlamış. Bu durumda ifadeleri sıralamamız isteniyor bizden. Yapalım hemen işlemimizi. A'yı beşin kübünün dördüncü kuvveti olarak tanımladıysa A dediğimiz ifade aslında beş üzeri on ikiye eşit olmaktadır. B'yi beşin altıncı kuvvetinin karesi olarak tanımladıysa yine B de beş üzeri on ikiye eşit olmaktadır. Son olarak C'yi de yirmi beşin beşinci kuvveti olarak tanımladıysa şu ifade aslında beşin karesinin beşinci kuvveti olacaktır. Dolayısıyla işlemin sonucu beş üzeri on olacaktır. Sıralamamız isteniyordu. Dolayısıyla A eşittir B büyüktür C olmalıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz yine X, Y, Z değerleri verilmiş. Bunları sıralamamız isteniyor bizden. Yapalım hemen işlemimizi arkadaşlar. X'i yazacak olursak üçün karesinin eksi üçüncü kuvveti verilmiş. İşlemin sonucu bir bölü dokuzun kübüne, dolayısıyla da bir bölü üç üzeri altıya eşit olacaktır. Y'ye bakalım. dokuz üzeri eksi ikinin dördüncü kuvveti verilmiş. Dolayısıyla bir bölü seksen bir üzeri dördün neye eşit olduğunu biliyoruz biz? bir bölü üç üzeri on altıya eşit olduğunu biliyoruz. Ve son olarak Z'ye baktığımızda ifade şu şekilde tanımlanmış. Bunu da şu şekilde açarız arkadaşlar. bir bölü üçün kübünün beşinci kuvveti olduğundan üç üzeri on beşe eşit olacaktır. Sıralamayı yapacak olursak da arkadaşlar X büyüktür, Z büyüktür, Y şeklinde elde ediyoruz. Üçüncü sorumuz yine X, Y ve Z sayılarına bağlı olarak bir sıralama tanımlanmış. Bunu düzenleyecek olursak arkadaşlar şu şekilde düşünelim. iki üzeri x denilen ifade otuz beş olarak tanımlanmış. otuz beş, otuz iki ile altmış dört arasında bir değer. Yani ikinin katlarına göre düşünecek olursak otuz beş nerede yer alıyor? E, X beş ile altı arasında bir değer ki otuz iki ile altmış dört arasında yer alıyor. Dolayısıyla bu mantıkla x'i beş ile altı arasında yer alan bir sayı olduğunu söyleyebiliyoruz. Diğerlerine de bakacağız şimdi. seksen sekiz nasıl bir sayı arkadaşlar? üçün katlarına göre düşünüyoruz yine. seksen bir ile iki yüz kırk üç arasında bir sayı. Dolayısıyla y'nin de dört ve beş arasında yer alması gerekiyor bu mantıkla. Bunu da yazıyoruz. Ve son olarak z'ye bakacak olursak beş yüz nasıl bir sayı arkadaşlar? yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş arasında bir sayı. Yine beşin katlarına göre düşünecek olursak e, nerede yer alması gerekiyor? üç ile dört arasında yer alması gerekiyor z'nin de. Dolayısıyla buradan sıralamamızı yapacak olursak x büyüktür, y büyüktür, z şeklinde bir ifade elde ediyoruz. Sıradaki örneğimiz şu şekilde. A, B ve C sayılarının eşitleri verilmiş. Bu durumda sıralamamız isteniyor. E, yapmamız gereken ilk şey üstleri eşitlemek arkadaşlar. O halde yapalım. A'nın iki üzeri dördün onuncu kuvveti olarak yazıldığını, dolayısıyla da on altı üzeri on olarak yazıldığını biliyoruz. B'nin üçün kübünün onuncu kuvvetinden yirmi yedi üzeri on olarak yazıldığını ve son olarak da C'nin beşin karesinin onuncu kuvvetinden yirmi beş üzeri on olarak yazıldığını biliyoruz. Dolayısıyla da buradan arkadaşlar direkt B'nin büyük C, C'nin de büyük A olduğunu söyleyebiliyoruz. Devam edelim sıradaki sorumuzla. A'nın beş üzeri yedi, B'nin üç üzeri on dört ve ikinin de e, C'nin de iki üzeri yirmi bir şeklinde e, verildiğini görüyoruz. Sıralamamız isteniyor. Hemen yazalım. A'nın beş üzeri yedi olduğunu yazdık zaten. B'nin de üç üzeri yedinin karesi olarak yazıldığını görüyoruz. C'nin de iki üzeri yedinin kübü olarak yazıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu sıralamadan B büyüktür, C büyüktür, A şeklinde olan ifademizi elde ediyoruz. İkinci sorumuz şu şekilde. X'in eksi üçün on sekizinci kuvveti, Y'nin eksi beşin on ikinci kuvveti ve Z'nin eksi ikinin yirmi dördüncü kuvveti şeklinde verildiğini görüyoruz. Buradan X, Y ve Z sayılarını e, sıralamamız isteniyor bizden. O halde yapalım hemen arkadaşlar. Şurayı açacak olursak şurası üç üzeri dokuzun karesi olarak yazılacaktır. Buradaki ifadeden de beş üzeri altının karesi gelecektir. Buradan da arkadaşlar yine iki üzeri on ikinin karesi gelecektir. Dolayısıyla sıralamayı yaptığımızda x büyüktür, y büyüktür, z şeklinde olan sonucumuzu elde ediyoruz. Sıradaki sorumuz üçüncü ve son soru. A, B ve C ifadelerinin değerleri verilmiş. Buna göre sıralama yapmamız isteniyor. O halde yapalım arkadaşlar. Şurası iki üzeri onun on beşinci kuvveti olacaktır. Şuraya baktığımızda üçün kübünün yetmiş beşinci kuvveti olacaktır. Buraya geldiğimizde de üçün beşinci kuvvetinin otuzuncu kuvveti olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar buradan yaptığımız sıralama sonucunda da B büyüktür, C büyüktür, A ifadesini elde ediyoruz. E, bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. İyi çalışmalar diliyorum.